Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. O zaman hemen videoya geçelim. İlk önce karakterimi değiştirmek istiyorum. Ne seçeyim acaba? Spike istiyorum. Tamam. Başladım oyuna. Bakalım yanıma kimler gelecek. Çok merak ediyorum. Yeni güncelleme geldi bu arada arkadaşlar. Subway Surf güncellemesi. Ve baya güzel. Ben çok beğendim bu güncellemeyi. Ay görmedim görmedim. Tamam, öldürdüm. Kaçmam lazım. Baya bir de geniş bir alan. O yüzden baya iyi. Şuradan gitmek istiyorum. Gittim, tamam. Şuradan da gidebilirsem yani. Geçtim, tamam. Ama kaçmam lazım. Şimdi nereye gideceğim? Tamam. Gördüm. Trene çarpmamaya çalışıyorum. Ay yanlış yere attım. Hayır, olamaz. Şurada birisi. Tamam. Lütfen. Ölmeyeyim. Lütfen ölmek istemiyorum. Nereye gidecektim? Heh, tamam. Tamam. Tamamdır. Tamam. Şu an nereye gideceğimi göremiyorum. Heh, gördüm, tamam. Ay öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Hayır. Yine öldüm. Ya. Bir türlü geçemedim. Hayır. Attım ama oraya yetişmeye çalışıyorum ya. Heh, tamam. Tamamdır. Kazanmak üzereler. Benim acilen acilen şu an hızlanmam lazım. Şu şeyi gördüm. Tamam. Koş. Koşmam lazım. Hayır, hayır. Tamam. Lütfen ya. Arkadaşlar 4 tane kalmıştı. Şaka gibi.
Aa, bir şey geldi. Ay, yanlışını mı açtım? Şu. Evet arkadaşlar, kutu açıyorum. Bakalım ne gelecek. Ay, çok merak ettim. Elmas. <gasps> Ne geldi? Frank Byron. Gayet iyi. Mükemmel, tamam. Tekrar oynayalım. İnşallah bu sefer kazanırım yani. Öyle ümit ediyorum yani. Lola'yı öldüremedim. Neyse, sorun değil. Ama ölecektim ben de. Hemen. O polis geldi. Şunu öldüremez miyim? <gasps> Hayır. Öldüm öldüm. Tamam. Şimdi aa, ulti ulti. Yapamaz mıyım? Yaptım galiba. Atamıyorum şu an. Ya. Hayır. Nereye gideceğim? Yanlış yere yaptım ya. Neyse. Polis de arkadan bizi kovalıyor. Göremiyorum ama nereye gideceğimi göremiyorum. Göremiyorum. Heh, tamam. Kenji'yi öldürebilir miyim? Öldüremezdim zaten. Tamam. Çok. Ben daha 3 tane yapmışım. Ben şeyleri öldürmekten bir şey yapamıyorum ki. Nereye gideceğimi bile göremiyorum. Tamam. Hızlı olmam lazım. Tamam. Ya şu an ya arkadaşlar yine kazanamadık. Yine 6'da bitti. Cidden sinirlerim bozuldu. Nasıl ya? Karakterimi değiştirmek istiyorum. Ve başka bir oyun oynayabilir miyim? Bakacağım hangi oyunlar varmış.
Brawl Hockey oynayacağım. Savaşçımı, ay nereye girdim? Savaşçımı seçeyim. Leon olsun, tamamdır. Başladım. Bakalım yanıma kimler gelecek. Karşıma bot geldi arkadaşlar. Kazanırız biz ya. Şöyle atacağım. Ve attım arkadaşlar. Birinci gol geldi benden. Atmasınlar. Tamam. Bir saldı. Hemen attık ikincisinde. Üçü de kolaylıkla atabiliriz diye düşünüyorum. Tamam. Aldı. Chester'ı. Tamam, kazandık arkadaşlar bu oyunu. Gelecek mi şu? Evet, geldi arkadaşlar. Bakın. Aa arkadaşlar. Ha. Oo, ne kadar uzun bir yer var. Çok uzun arkadaşlar. Daha gidecek çok yolumuz var. Neyse. Tekrar oynuyorum. İnşallah bu sefer de şey gelir, bot gelir. Bakalım. Yok, bu sefer iki tanesi bot yani. Hepsi bot galiba ya. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Lütfen. Atmayın. Şu an vuramıyorum. Aa, öldüm. Of. Ölmek istemiyorum arkadaşlar ama mecburi ölüyorum. <gasps> Yardım edin, yardım edin. Hayır. Lütfen. Lütfen. Hayır, lütfen, lütfen. Girmesin, tamam. Diğer tarafa gidiyor. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. Hayır, öldürme ya. Neden öldürüyor? Of.
Gelme. Tamam. Tamamdır. Hayır, öldürme. Tamam. Atacak mıyım? Atamadım ya. Neyse, onların kalesindeyiz. Görünmez oldum. Şu an ya görünmezliğim bitmiş ya. Tamamdır. Şunu öldüreyim mi? Bilmiyorum. Ölecektim ya. Of. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. 30 saniye kaldı ya. Bu arada uzatmalar başlayacak şimdi. Girdi arkadaşlar. Birinci golü attım ben. İnşallah atamazlar da. Atmasınlar ya. Yok. Atamazlar zaten. İkinciyi bile attık arkadaşlar. Neyse. Bunu da kazandık arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Hediye gelecek bence. Bakalım. Geldi. Bu da geldi. Ha, gelmemiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.